Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History iki serisinde Spain Civil War, yani e, İspanya Sivil Savaşı'na, bin dokuz yüz otuz yedi yılındaki İspanya Sivil Savaşı'na başlıyoruz. D L C versiyonu ve Conquerors e, modunda oynayacağız. Video geçmeden önce like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın diyorum ve yavaştan videomuza geçmeden önce Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten ee, bula, e, bula, şey, ulaşabilirsiniz. Zorluğumuz efsanevi savaş zaten fark etmiyor abi. Şöyle klasik değil de kapalı değil klasik. Tamam, zaten dört yüz A I saldırganlık olacak. Bu da saldırsın diye. Diğerleri zaten dört tane devletiz abi. Videoya geçelim yavaştan. Franco İspanyası ile oynayacağız. Faşizmi e, ülkemize yayacağız. Şu anda durumlar eşit, bakın bunda hemen hemen eşit. Biz daha öndeyiz ama eşit abi. Neden bunu seçtin dersiniz de zaten çok belli. Ee, savaşı bu kazanmıştı zaten normalde de. O yüzden de bunu seçtim. Hemen oyna butonuna basabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi askerlerimiz halihazırda mevcut. Şimdi biz dört yüz A I saldırganlık yaptığımız için burada da birkaç tane ordu bekletmeye gerek yok aslında ya. Şu saldırmazlık paktını yenileyelim ki arkadan vurulmayalım. Ee, şimdi buna bize asker koydularsa eğer onlara da koymuşlardır diyerekten bir tur şeyimiz geçeceğiz ve savunma savaşına gireceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ee, şimdi Gibraltar burayı koymamışlar. Evet zaten yoktu ama bence koyulsaydı daha iyi olabilirdi. O yüzden ordularımızı kaydıralım. Bir şey diyeceğim abi. Yani biz bu savaşı harbiden nasıl kazanacağız lan? O zaman ben aşağı kısmı bırakıyorum. Yani mecbur, mecburi olarak bırakıyorum. Şöyle ordularımızı aşağıya doğru indirelim. Bunların hepsini. Zaten biz bunlarla savaştayız da bunlarla değiliz. Bunlarla aramızı iyi tutalım ki arkadan vurulmasın, vurulmayalım. En son bunlara haddini bildiririz. Aa bu arada biz buna da savaştayız. Onu unutmadan, unutmamış bir şekilde oynamamız lazım. Hazinemiz boş, tamam. Ee, şimdi şuna biraz gönder, şuna gönder. Madrid'e biraz göndersek mi? Bence hiç gerek yok abi. Buradaki alt, alttaki ordu gelebilir. Hatta bunun yarısı da buraya doğru gitsin. Ee, bu binlik de şuraya doğru ilerlesin. Bakalım bir nasıl şekillenecek yeni dünya. Ee, sen buraya, sen buraya, sen buraya. Ve bunların hepsi böyle ilerlesin. Bu harita zaten çok da zor değil. Ama ben videomuz biraz daha uzun olsun diye, bakın ciddi ciddi söylüyorum, biraz daha oyunumuz, yani videomuz uzun olsun diye güzel, e, böyle yavaş yavaş oynayacağım. Çünkü öbür türlü video çok kısa olur. Böyle yavaş yavaş oynayacağız. Zaten ezici üstünlükle onlardan öndeyiz. Şöyle bu orduları da gönder. Ve kesinlikle dakika tutmadım. Zaten böyle bir senaryoya ne gerek var? Ee, uzun olsa kısa olsa ne, ne zararı var yani. Ee, şöyle gitsin. Sen böyle, sen böyle. Evet, buradaki ordularımız da dizilsin bu arada bunun şeyine. Böyle ilerlesinler. Güzel. Buralarda da asimile olmasını bekleyeceğim bu arada. Hani video uzun olsun diye de. Ee, tamam, isteyen, istemeyenler e, yarısına bırakıp gidebilir. Haberiniz olsun. Zorla tutmuyoruz zaten. Sonra demeyin işte abi bilerek yapıyorsun hani bir de söylüyorsun falan filan diye demeyin.
Ee, yani bilhassa söylüyorum ki yanıltıcı olmayalım. Buralar zaten bizim. Ee, evet, teknoloji puanlarımızı verelim. Nüfus artışına verelim. Buna biraz ver. Ee, vergi geliri vesaire bunlara da geçiyorum. Ee, yönetime verdim biraz. Çünkü ne de olsa diktatörlükle yönetiliyoruz. Faşistiz. Bunların hepsi abi adalara doğru bir çıkarmasını yapsın. Daha sonra da zaten Carlist İspanya'nın sınırlarına dizileceğiz. Ee, burada liman yokmuş. Hemen şuraya bir liman ekle. Şurada bir liman ekle. Ee, bunlarımız nasıl? Oo, dur. Bunlarımız bayağı kötü. Hatta bize hakaret etmiş. Ee, hemen o zaman or şeylerin, ordularımızı oraya doğru gönderelim. Şöyle barış anlaşması. Aa, hepsini alamadık ki zaten. Bunların hepsini alamadık. Bunun hepsini aldık zaten de. Ee, bir tur geç. Şöyle yap bakalım. Daha sonra zaten bekleyeceğiz biraz da. Abi bu çok kötü oldu ya. Bu bize net saldıracak. Bekliyordum da zaten saldırmasını yani. Her türlü saldıracak. Şimdi altı binlik orduyu şuraya doğru bir çekelim. Daha sonra da buraları bir asimile edelim. Oo dur, hastalık var ya. Şunları bir yap. Ee, bütün ülkenin genelini yapabiliyor muyuz diye merak ettim de. Eğer seriyi çok beğenirseniz bu arada ben bunun gerçek dünyalı bir şeklinde videosunu çekerim. Onu da söylemiş olayım. Şurayı da asimile et. Başka da zaten asimile olmamış toprak var ama oralar e, hastalıktan dolayı öyle. Şimdi başkentimizi bir Madrid yapalım. E, nerede? Başkent taşı. Başkentimiz artık Madrid. Neden olmuyor? Neden olmuyor? Mutluluk mu az? E neden olmuyor abi? on altı bin. Ha, on altı. Paramız yetmiyor. Ha, o zaman şimdi yapabiliyoruz. Ve evet, artık başkentimiz Madrid. Burgos'tan Madrid'e taşıdık. Ee, bununla aramız asıl. Bununla on dokuz turluk bir şeyimiz var. Biraz daha ilişki geliştirelim. Bununla nasıl? Artı sekiz. Şimdi buraların asimile olması gerekiyor. Biz onu bekleyeceğiz. Onun, oralar asimile olana kadar da siz de videoya like atabilirsiniz. Şimdi bu bize her an saldırabilir bu arada ya. Çok korkuyorum abi. Bir daha, bir daha yeni, yineleyelim şeyimizi. Her ihtimale karşı büyük ihtimal kabul etti. Etti, evet, güzel. Ee, bu arada ülkede enflasyon var. Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz. Buralarımız bir asimile olsun. Ee, evet ve oldu. Evet oldu. Şuraları da hemen bir asimile et. Daha diğerlerine de gerek yok. Şöyle evet, buralar bir yüz olsun. Tamam, yüz olsun, bizim olsun. Şimdi bunun etrafına ordularımızı biz bir dizelim. Ordularımızı çekelim. Zaten bize çok zorlamaz da burası biraz şey ya. Asimile olmamış mı? Olmuş mu? Hiç bilmiyorum ama niye böyleler bilmiyorum. Hastalık olduğu için olabilir abi. Ya bu senaryoda da hastalık olmaz be. Ya ne biçim bir Lucas'sın sen ya. Abi ne bileyim, hastalık bence çok gereksiz ya. Cidden boşa zaman kaybı olabilir. Yine de asker basılmıyor buralar. Ne lan, buranın nüfusu mu az? Evet, nüfusu biraz birazcık azmış. Olsun, e, bir şey olmaz. Şuralarda da, şuralarda da ordu bas. Şurada da bas. Daha sonra buradaki ordularla zaten e, Diğer İspanya'nın sınırlarını dizeleceğiz. Evet, Bilbao'ya girsinler ordularımız. Sen de şöyle ilerle. Ee, diğer ordularımıza hepsi buraya doğru ilerlesin. Sen iki binlik buraya. Ee, lan. Heh, tamam. Şimdi ordularımız ilerlesinler. Oo, oo. Bu ne lan böyle? Ben bu kadar güçlü beklemiyordum bu arada. E, yirmi binlik ekonomisi var abi adamın. Bir zahmet bekleme. Lan bak bir de kaçıyor bak, terbiyesize bak. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Kaçan kovalanır. Ama her türlü zaten başkentini aldık. Artık orayı kurtaramaz. Buradaki ordularımızı birleşsin. Tamam. Şimdi buna bir barış yapalım. Ee, daha sonra bütün ordularımızı Madrid'de topla... Top ya abi. Madrid'de bir toplayalım bütün ordularımızı. Daha sonra oraya da bir e, ikmal kampı kuralım. Ve cephanelik kuralım. Evet. Oralarda bir asimile olsun. Şöyle kapat. Güzel. Bence şu an iyi abi. Değil. Neden hepsi yetmedi abi? Bizim paramız az mı ya? Bizim paramız gayet normal bence. Bizim paramız az değil abi. Her neyse hemen şurayı da bir alalım. Bir şey formlayamıyoruz sanırım. Evet. Hükümet biçimi değiştir. Çok garip şeyler var. Şimdi ben buradan monarşi, komünizm vesaire olamıyorum. Empire olursak aynı şey oluyoruz bu arada. Çok garip. Ee, buraya üç bin koy. Zaten buraları ayarlarız abi. Buraya da üç bin koy. Buraya yeni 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 ordular basacağız zaten. Şöyle üç bin. Hatta ayarlamaya da gerek yok. Şöyle gönder abi. Bunun yarısı bunun da başkente doğru ilerlesin. Bunun başka bir yerde toprağı var mı diye bakalım. Yok. Büyük güç abi. Büyük güç diyor adama. elli iki binlik ekonomisi ol. Bir şuna ultimatum mu göndersek acaba? Şöyle yapalım hemen. Buraları bir alalım. Şöyle. Oh mis mis. Ama Gibraltar dediğim gibi Gibraltar'ları Cibla, Cib, Cibli artı altarı ve e, Portekiz'i koysaymış bence oyunun ve bu senaryonun yapısı tamamen farklılaşabilirmiş. Evet, gördüğünüz gibi kazandık zaten. Şöyle de izleyelim abi burayı. Gördüğünüz gibi ilk, ilk önce bunu bir e, hallettik. Daha sonra zaten şunu azaltabiliyoruz değil mi? Evet. Daha sonra şuraları, evet, başkentimizi taşımız, taşım. Abi ben niye konuşamıyorum ya? Taşımışız Madrid'den. Ee, daha sonra zaten sanırım buna savaş ilan etmiştik. Carlist İspanya'ya. Neden? Ha, bekliyorduk. Evet, buraların asimile olmasını vesaire bekliyorduk. Gördüğünüz gibi zaten gelirimiz de artıyor. Evet, bunu da yuttuk. Daha sonra ordularımızı buralara asimile edip burada ikmal kampı inşa etmiştik ve daha sonra da buraya alıp oyunumuzu bitirmiştik. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.